Bugün Kahve Sohbetleri etkinliğimizin birincisini biyoteknoloji alanında gerçekleştirdik.
Bu tip kahve toplantılarının gayet faydalı olduğunu düşünüyoruz.
Çok verimli, çok güzel işbirliklerinin gelişebileceği, potansiyel fırsatların olduğu güzel bir etkinlik oldu.
Hem biz girişimcilerimizin sorunlarını dinlemiş olduk hem de onlar tanışmış oldular.
Tüm dertlerimizi, sorunlarımızı birlikte konuşup görüştük.
Girişimcinin en iyi mentörü aslında diğer girişimci. Bu etkinlikte biz biraz bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu vesileyle birbirinizle duyduğunuz potansiyelleri etkinlik sonrası birebir görüşerek de bence paylaşabilirsiniz diye düşünüyorum.
Aynı sektörden gelen kişilerin aynı ortak paydadaki sorunlarını konuşma ve çözümlerini en azından masaya yatırma adı altında.
İstanbul Teknopark yönetimine bu kahve sohbetleri konusunda girişimcileri bir araya getirdikleri için teşekkür ederim.
İnşallah çok daha güzel işlere hep birlikte adım atarız. Teşekkürler.